Güzel, güneşli ve enerjik bir günden hepinize selamlar. Bugün benim Zambiya'daki ilk yürüyüş günüm. Mutluyum. Mutlu olduğum şeylerden bahsedeyim size. Daha önce bahsettiğimi hatırlamıyorum ama Mısır'dan Güney Afrika'ya giden bir bisiklet grubu var. Ya bisikletçilerin olduğu bir WhatsApp grubu var. Ben de o gruptayım. Ve zaman zaman insanlarla yolda tanışıyorum. Tesadüfen karşılaşıyorum. Bir videoda görmüştünüz zaten. Ondan sonra baya baya karşılaşmaya başladım. Böyle tanıştıkça ben ilerlediğim yerlerde tanıştığım kişiden bahsediyorum. O ilerlediği yerlerde benden bahsediyor falan derken biz şimdi WhatsApp grubunda <laughs> dolaylı yoldan tanışmış olduk. Dün kaldığım yerde yan odamda birileri konuşuyordu. Böyle duydum seslerini. Turkish Girl dediler. Sonra işte yürümekten falan bahsettiler. Hemen dışarı çıktım, dedim ki bu benim galiba. Dışarı çıktım. Tanıştım onlarla. Evet benmişim. Biriyle tanışmıştım yolda. O da onunla tanışmış. Benim tanıdığım başka birini daha tanıyorlarmış falan. Böyle herkes yolda birbiriyle karşılaşmaya başladı. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Çok fazla böyle bağlanmış hissediyorum ve dünya gittikçe küçülüyormuş gibi hissediyorum. Hoşuma gidiyor. Yola koyuldum. Komik bir detay. Yürümeye başladıktan sonra yolculuğum hızlandı. <laughs> Onun öncesinde normal taşıtlar kullanırken bir ülkenin her yerine gittiğim için hep ülkelerde 2 ay falan kalıyordum. Yürümeye başladıktan sonra Malawi'de ben 1 ay bile kalmadım. Direkt Zambiya'ya doğru gelmiş oldum. Zambiya'da da öyle olacak. Yani şu ana yolu takip ederek, ara ara tabii ki ara yollara falan girerek hızlı bir şekilde Victoria Şelalelerine ulaşacağım. Ondan sonra Botswana. Botswana için de çok heyecanlıyım. Bu yolculukta 2 tane benim için böyle önemli nokta var. Görmeden Afrika'dan ayrılmayacağım dediğim. Onlardan bir tanesi Zambiya, Zimbabwe ve Botswana arasındaki o Victoria Şelaleleri. Köprü gibi bir şey var. <laughs> Botswana'da ise Kalahari Çölü var. O çölü görmeyi çok istiyorum. Zambiya'nın yolları Malawi'den daha iyi. Daha temiz, böyle daha düzenli, tertipli. Böyle bir ülke şimdilik henüz. Tabii ki doğusundayız. Şöyle Chipata sınır kapısından geçtik. İlk köyde konakladık. Şimdi böyle batıya doğru ilerliyoruz. Heyecanlıyım ya. Gerçekten heyecanlıyım. Bazen Afrika'da olduğuma inanamadığım anlar oluyor. Oturuyorum böyle çok normal bir şey yaparken mesela yemek yiyorum. Bir anda aklıma şey düşüyor. Ayşe sen şu anda Afrika'da mısın? Gerçekten Afrika'da mısın? <laughs> Böyle bir idrak geliyor bana. Şaşırıyorum. <laughs> Sonra mutlu oluyorum.
Vallahi Malawi'de hiçbir dil öğrenmeden sadece Muli Bwanji, nasılsın demeyi öğrendik. İlerledik. Swahili'den sonra bana Afrika dilleri birazcık zor gelmeye başladı. Çünkü Swahili'ye çok alışmıştım. Ve Swahili'yi unutmak istemiyorum. Üzerine ekleyerek gerçekten o dili öğrenmek istiyorum. Çünkü çok tatlı bir dil ya gerçekten. Yani bir bakarsanız, araştırırsanız, Arapça da çok kelime olduğu için ve Swahili zaten Swahil, Arapça sahil demek olduğu için, yani dilin kendisi bile aslında Arapçadan gelmiş ve öğrenmek bizim için çok kolay. Çok fazla ortak kelime var çünkü Türkçe ile de ve kelime yapıları falan da çok enteresan. Cümle yapıları, bir cümle nasıl kurulur, işte çok değişik şeyleri var, kuralları var gramer konusunda. Onlar benim ilgimi çekiyor. Ve dediğim gibi Swahili zaten çok ileri yıllarda komple Doğu Afrika'nın ortak dili haline getirilmeye çalışılıyor. Yani önemli bir dil. Ben de seviyorum dil öğrenmeyi. Herkes gider İspanyolca öğrenir, ben giderim Swahili öğrenirim. Afrika ülkelerinde değişmeyecek tek şey varsa o da müzik. Bakın. Şu anda sabah saat 7. Ona rağmen yüksek müzik devam ediyor. Bu değişmez yani. Hangi ülkeye giderseniz gidin Afrika kıtasında, Sahra üstü için bir şey diyemem ama Sahra altı bu böyle. <laughs> Buldum yine bunları. <laughs> Bunlar şimdi beni yine 80 kilometre uzağa götürecekler. <laughs> Şimdi 80 kilometre ileride bir yemek molası verecekler. Beni de oraya kadar götürüyorlar. Yes. Şimdi beni bıraktıkları noktada durdum. Ben bu noktadan Katete'ye gideceğim. Katete'ye 21 kilometre uzaklıktayım. Gayet yakın. Artık 21 kilometre bana çok gelmiyor. Ve hala sabahın erken saatlerinde olduğum için çok iyiyim yani. Aksilikler beni bulmasın ya gerçekten. Powerbank'im düşmüştü. Powerbank'te sorun yok ama kablom bozulmuş. Telefonun kablosu da. Yani tesadüfen aynı anda onun düştüğü an kablom bozulmuş yani. Ben öyle <laughs> fark ettim. O yüzden telefonumu şarj edemiyorum yolda. Şimdi beni bıraktıkları yerde böyle bir geçiş istasyonu var. Şurada ofisleri var. Telefonumu içeri şarjı taktım. Bir yarım saat burada dinleneceğim. Haydi bakalım, yollar tekrardan bizimdir. İlk köye, Katete'ye kadar tüm manzaram bu olacak. Yaklaşık bir 4,5 saatlik mesafedeyim. 4,5 saat böyle çevreye bakına bakına ilerleyeceğim.
<laughs> Yağmurda yürümek. <laughs> Ve ben yağmurluğumu çıkartmayacak ve bunun bitmesini bekleyecek kadar inatçı bir insanım. <laughs> Çünkü <laughs> birazdan biter gibi görünüyor. Şiddetlenirse tabii ki çıkartacağım ama şimdilik bu çok keyif verici bir şey ya. <laughs> Bu kadar romantik olmak zorunda mıydım ya? Bu kadar ıslanmak bence yeter. Yoksa yürüyemeyeceğim yani. Ah. Neredeymiş benim güzel yağmurluğum? Önce onu giyelim. Yağmurluğumun cebi bile var. Telefonumu falan içine koyabiliyorum. Bıçakımızı da aldık. Fine. How are you? Thank you. Evet. Artık önce can sonra canan demişler. Artık sıra geldi çantamı poşetlemeye. Ya bir şey söyleyeceğim. Böyle hayatta bazı şeylerde zorluk çekince sonucunda daha çok mutlu oluyorsunuz. Gideceğiniz noktaya varmak istediğinizde daha çok mutlu oluyorsunuz. Vardığınızda daha mutlu oluyorsunuz. Seviyorum o yüzden böyle bir şeylerle mücadele etmeyi. Hoşuma gidiyor. Bu beni besliyor. En sonunda diyorum ki evet, ben bunu boşuna yapmamışım. Ben boşuna bu zorluğu çekmemişim. Hepsi buna değerdi diyorum ve böyle mutlu oluyorum. İkinci poşet. Ha gayret. Yes. Artık gitmeye hazırız.
Sıfatül eşkal. <laughs> Ya. Wow, bayağı yağıyor. Şimdi yürüyorum. Bunu da yüzüme geçirdim. Arabalar geçip gidiyor. Sinekler yapışmaya başladı yüzüme. Böyle böyle ilerliyoruz. Pole pole. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Tek sorun ayakkabılarım. Artık ayakkabılarım canımı acıtmıyor ama şu an su doldular mesela. Bu da bir problem yani. Sorun yok. <laughs> Hala sorun yok. Durmak yok, yola devam. Çok gazlandım. Şu an kendi kendimi gaza getiriyorum. <laughs> Yes. Şunu şu an Afrika'da yapan tek kişi olduğum için onun da ayrı mutluluğunu yaşıyorum. Türk olduğum için de ayrı bir gurur duyuyorum <laughs> kendimle. Bu kadar da mütevazi biriyim. Sonunda hava açıldı. Ama öyle böyle açılmadı. Bir anda güneş çıktı. O yüzden tekrardan çıkartıyorum. Yağmurlu, terledim bile yani. Biraz da güneşlenelim. Hala 3 saatlik yolum var bu arada. Ayakkabılarımdan su sesi geliyor. Haydi gidelim. Şu anda Katete sınırlarındayız ama daha şehir merkezinde değiliz. 3 saatlik yürüme mesafem var. Arabayla 16-18 dakikadır.
Hello. Burası farklı bir yere benziyor. Şurada ev mi var? Ben Katete merkezine geldim şimdi. Burada bir tane bar gibi bir şey var. Orada telefonumu şarjı taktım. Dışarıdaki insanlarla konuştum, kaynaştım. Dedim ben sizin bir haftalık komşunuzum. Ona göre bana iyi davranın. Sordum onlara işte hostel konusunda bildiğiniz gidip çalışabileceğim, onlara yardımcı olabileceğim karşılığında da bedava konaklama ve yemek alabileceğim bir yer var mı? Biri evet var öyle bir yer olabilir dedi, yani mümkün böyle bir şey dedi. Say hi to my new neighbors in Zambia, Katete. <laughs> Thank you for the water. Zikomo. <laughs> Thanks.
Zikomo.
<laughs> Zikomo buradaki yerel dilde teşekkür ederim demek. Bana su ısmarladılar. Gelir gelmez çok yorulmuşsun, <laughs> yorulmuşsun dedi. <laughs> Ve su ısmarladılar. Şimdi şansımı denemeye gidiyorum. Yakınlarda bir yerde bir lodge varmış. Katete köy merkezi. Ya buraya köy demek istemiyorum. Çünkü bu zamana kadar gördüğüm köylerden daha gelişmiş olduğu için. Kasaba diyebilirim. Farklı bir şehrin farklı bir ilçesi diyebilirim. <laughs> Öyle. Bir ilçe diyeyim ya. İlçe burası. Öyle güzel. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz. İşte telefoncudan liquor store'a kadar alkol, bar, ATM'ler var. Telefonunuzdan para çekebileceğiniz böyle şu ileride kutu gibi görünen kırmızı yerler var. Eğer telefonunuza para geliyorsa oraya gidip hemen 2 dakikada para transferi yapabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz veya telefon numaranıza para gönderip internet falan yapabiliyorsunuz. Öyle yani çok pratik ve güzel. Her şey var burada şimdilik. Umarım bir hafta burada kalırım. Umarım beni kabul ederler. Kabul etmezlerse de gerçekten bir 4 gün falan kalırım. 3 gün ya da. Parası neyse öderim, şey yaparım yani. Sadece gerçekten yani çadırımın olmadığına çok üzülüyorum. Çadırınız olduğunda tabii ki böyle yol kenarında direkt çadır kurmak yine mantıklı bir iş değil. Ama yine böyle lodge'larda ya da ne bileyim kamp alanları oluyor mesela. Oralara gidip ben sizin bahçenizde kamp yapacağım deyip böyle 1-2 dolara kamp yapıyorsunuz. Yani o yüzden bir çadırım olsaydı iyi olurdu mesela. Belki çadır alırım ileride. Çünkü masraflarımı bayağı bir azaltır. Böyle her gittiğim yere ben 10 dolar vererek kalamam çünkü.
<sighs> Öyle. Şimdilik bu kadar. Yağmur yeniden yağdı. Şurada bir tane motel var. Oraya gidip soracağım. Zambiya'daki ilk toprak yolumuz. Yağmurluk da böyle bayağı diz altıma falan geliyor. İyi yani, korunaklı. Şurada bir yerde. Ama bilemedim. Yani gerçekten şöyle bir ortamda böyle yerleri görmek beni şaşırtıyor. Eklektik deniyor buna. Mimaride. <laughs> Eklektik yapılar. Bir tarafta gecekondular, bir tarafta lüks apartmanlar. Böyle bir estetik yargı yok yani şehir planlamasında falan. Mesela Türkiye'de de öyle ya. Burası da öyle yani. Şuraya bakıyorsun hiçbir şey yok. Neredeyse buradan fil geçecek, zürafa geçecek. Bu tarafa bakıyorsun böyle sanki hiç <laughs> orada öyle bir şey yokmuş gibi. Böyle büyük bahçeli bir mekana geliyorsun. Güzel ama. Burada bir bar. Hello. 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 I'm looking for reception. Okay, thank you. Bu kadar insanın içinde soracak kadar utanmaz değilmişim. Neredeymiş? Tarafta resepsiyon. Valla gayet şey bir yere benziyor yani. Yardım edebilir bir yere benziyor. Okay, thank you. Zikomo.
How are you?
I'm fine, how are you? Aha, bakalım bakalım. Hello. I want to ask you one weird question.
Okay.
Do you have good English?
Yes.
Okay. I'm traveling Africa by walk.
Okay.
And what I do is I'm going to guest house and I work for them.
Okay.
And they give me free accommodation in the lowest room and they give me simple food. Is it possible with this place?
Okay.
Like I can cook different recipes, I can manage social media.
Okay. Oh.
Yeah.
Okay, let me inquire because the manager is not working today, it's holiday.
Okay. Okay.
Yeah, so let me just make a call inquire.
Okay, thank you. I'm also a content creator. I'm trying my best to continue because I love Africa.
How do you feel? Sure.
Yeah, Africa is so good.
Okay.
Did you see my earring?
Yes. No, I'm so happy to see you.
I'm so happy to see you.
Sure. Let me just make a call and inquire.
Okay, thank you.
Sure.
Your name?
It's Ayşe.
Aisha.
Yes, like Aisha.
Okay, I'm Susan.
Susan, nice to meet you.
Yeah, thank you. Nice to meet you too. Let me get my phone address. Your phone you are there charging.
Okay, okay.
I'll be coming shortly. You can take a seat.
Thank you. Okay, thanks. Resepsiyonistlerin tatlılığı abi. Türkiye'de böyle bir şey yapmasalar bile bu kadar sıcakkanlı resepsiyonist göremiyoruz yani. Bu kadar görmüyoruz en azından. <sighs> Bakalım, bekleyelim. Gerçekten bütün gezginler bunu Asya'da yapıyor. Gayet güzel de geziyorlar yani. Valla Afrika'ya göre Asya o kadar kolay bir kıta ki. Otostopta sorun yaşamıyorlar. Böyle konaklamada falan şu an sorduğum şeyi yapıyorlar. Gayet yani sadece yemeğine para ödeyerek gezen insanlar var. Afrika'da ben <laughs> gerçekten bak bu 7 ayda bayağı bir zorlandım. Yani zaten otostop falan çekemezdim yani şimdiye kadar. Diğer ülkelerde Malawi'de falan bu çok kolaydı. Tanzanya'dan zaten sadece yürüyerek geldim. Öyle Zambiya'da da bakalım nasıl olacak bu işler. İnsanları nasıl bilmiyorum. Mekanınızın tanıtımını yapabilirim diyerekten artık böyle şeyleri kullanmaya başlayacağım. Çünkü biz boşuna mı yapıyoruz bu işi yani? Biz boşuna yapmıyoruz bu işi. <laughs> Much. Kabul edildim arkadaşlar.
Sorry?
No, it's fine. I'm <laughs> talking in Turkish.
Okay, you go this side, I give it to you so that you rest a bit.
Okay. Yes.
Then after resting, I will show you the rest of the place.
Okay. Odaya girince konuşayım da şimdi yanlış anlaşılmasın.
Oh, you're talking now.
<laughs> I'm talking in Turkish. Room B1.
Yeah. B1. You'll be accommodated here. You have mosquito nets.
Gayet güzel. Yes. It's okay.
There's a lot of mosquitoes here. You have the mosquito net or maybe the repellent.
No, I don't have. Yeah, I have repellent. Yeah.
Okay, all right. There.
Okay.
This is your room.
Okay.
Yeah, your name again, it will take time for me.
It's Ayşe.
Aisha. Okay, Aisha.
Yes.
Aisha.
You can call me Aisha. It's fine.
Okay, Aisha. So you can rest a bit, then you come there so that I introduce you to the people at the kitchen and the restaurant.
Okay. Okay.
Sure.
Okay. Thank you.
Rest a bit. Sure. You're welcome.
Okay. I'm coming after 10 minutes.
Okay.
Abi kadın beni deli sandı. Şimdi kamerayı böyle burama koyuyorum ben. Şuraya sıkıştırıyorum. Yanlış anlaşılmasın diye de kamerayla çektiğimi göstermiyorum. Belli etmiyorum yani. Kameranın önündeki o ekran kapalı benim şu an. İnsanlar tepki vermesin diye. Ve kendi kendime konuşuyorum böyle Türkçe. İki kez konuştum böyle. Kadın deli sandı beni. Güldü müldü. Evet geldim. Şimdi buradayım. Evet burası benim bir haftalık evim. <laughs> Yaptık. <laughs> Yaptık. İlk defa ücretsiz konaklayacağım. Onlar için yapacağım şey ise farklı tariflerde yemekler yapabilirim. Yani Türk yemekleri yapabilirim. Farklı şeyler gösterebilirim ya da diğer dünya mutfağından şimdiye kadar öğrendiğim, bildiğim ne varsa yapmaya çalışırım yani. İyi insanlar, tatlı insanlar bu. Yapacağım şey bu. Ve burada bedava kalıyoruz. Güzel. Çok yani şey bir yer olmasa da, lüks bir yer olmasa da bana bu iyiliği yaptıkları için burayı seviyorum. Yani şimdi ilk dakikalarımda bile sevmeye başladım. Manzaram başka bir oda. Buraya bakalım. Burada da manzaram tarla. Güzel. Tatlı, huzurlu, küçük bir haftalık hayatım olacak burada. Aynam bile var. Daha ne isteyeyim? <laughs> Aa, aynaya bakın. Olsun ya da birazcık yansıma yapıyor. <laughs> Neyse ben bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce tekrardan teşekkürlerimi sunayım. Şu an eğer YouTube'dan para kazanabiliyorsam bunlarda hepinizin rolü var. Bana ilk günden beri ya da beni keşfettikten sonra bana yorum yapan herkesin bunda emeği var. Size çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Zimbabwe'nin yolları, Zimbabwe diyorum hala.